Herkese merhaba. Bim Market'e geldim. BİM'de bu hafta neler var? Beraber bakalım. Avokadolu kırlent var.
Emre çaylar orada çay.
Fiyatını göremedim. Birazdan baktığımda göstereceğim.
Çorap kalmadı. Çorap.
Evet, avokado yastığın fiyatını öğrendim.
Emre bak burada çorap var.
19.90. Şöyle bambu kapaklı cam kupa 25 TL. 300 milim. İkili paket duru avokado yağlı duş jeli 23.90.
Bunu istedi verdi. Emre bunlar kadar
Kare markasının dudak balmı 7.90.
kalmadı mı? Orada.
Işıl güzellik sabunu 4 çarpı 110 gram 7.95.
Emre pijama da yok la hiç. Ha.
Dermokil'in saç bakım maskesi, bakım, onarım, ışıltılı görünüm 12.90.
Bardağı
Bir de kil ve Hindistan cevizi yağı olanı var. Kuru ve mat saçlar için. Şu da kil, argan yağı ve bitkisel keratin içerikli.
Small mu alayım acaba herhalde? Small large var mı?
Bir de şöyle bayanlar için bayan pijama takımı medium, large, small olmak kaydıyla 29.90 avokado desenli.
Yok, large yok. İki tane small, bir tane medium var.
Small bedeni de böyle tek renk gelmiş.
Bu da büyük mü? Medium mu alayım?
Yumuş, %100 yumuş kalitesi, ekstra kalıcı koku, yumuşak doku, canlı renkler konsantresi 14.90.
He? Ben küçük orada. Medium alayım değil mi? Ben medium al. Small küçük. Bak fotoğraf yapmış. Şundan.
1200 milim. Şöyle mikrofer bez 8'li var.
Şurada bu.
30'a çarpı 40 santimetre 20.90'a 8'li.
Bir de iki tane mi alalım, bir tane mi?
Böyle renkleri de gördüğünüz gibi.
Hakikaten çok fazla. Bir tane vardı. Bu üç tane gelmiş.
Eyüp Sabri Tuncer'in doğal avokado yağlı el ve vücut losyonu yoğun nemlendirme 1500 milim vegan 17.90.
Medium alayım. Emre teyzem için aldım. Yastık değil mi?
Bunu ben de kullanıyorum.
Güzel o.
Çok memnunum.
Daha önce aldım.
Tavsiye ederim gerçekten.
He, bizim var.
Yakınınızda BİM varsa.
Bir aldık.
Porçöz çok amaçlı 8.95. Naturelove'ın makyaj süngeri böyle avokado şekilli. Bu da 6.95.
İşte tamam böyle atacağım.
Bu salı BİM'de hep avokado ağırlıklı desenler.
Bunlar bir de çaylar. Bardak mı?
Bint Activit'in bulaşık makinesi tableti 60'lı 37.90.
Tamam sen de alacağız. Tamam. Hadi görüşürüz.
Vallahi uygunmuş.
Başka da bir şey istemiyorsun.
Yine Bint Activit'in bulaşık makinesi kokusu 4.95.
Sıvı sabun. Sıvı sabun.
Dermokil'in doğal avokado sıvı sabunu da 500 milim 7.95.
Ha, o da çantası. O çantası.
Family markasının gözlük temizleme mendili 40 adet var içinde 3.95.
Yeni aldım. Ha. Para biraz çıkardım aldım.
Yine Naturelove'ın avokado desenli makyaj çantası var. Şöyle pembeli.
Bir de şöyle şeffaf olanı var ama bir türlü fiyatını göremedim. Gördüğümde söylerim size. Evet, fiyatını öğrendim. 13,90. Şöyle baskılı Naturelab'ın makyaj çantası. Bir de şöyle çoraplar var. Meyve temalı çoraplar. 19,90 olan var, beşli olan, ama şunlar ikili. Onun şeyini göremedim. Fiyatını. Yine Cecile markasının avokado baskılı Highlighter paleti 14,90. Bantlı olduğu için açamadım. Fakir markasının ahşap temizleyici 1000 milim 5,95. Solo'nun 90 adetli ıslak mendili var 5,95. Bint Aktivit tül perde ve çamaşır beyazlatıcı oksijen katkılı 4,95 500 gram. Cif'in böyle ikili fırsat paketi var. Jel zemin uzmanı diye geçiyor. Bahar ferahlığı, %100 temizlik, parlak beyaz sabun ferahlığı şeklinde ikili. 2 çarpı 750 milim 19,90. Bir de Güldal'ın ultra yoğun çamaşır suyu 2,95 750 milim. Şu çorapların da fiyatını öğrendim. 3,95. Eko markasının 200 adetli peçete, servis peçetesi. Bunlar da 2,95. Cenivili ıslak tuvalet kağıdı 60'lı. Ama bunun fiyatını bir türlü göremedim. Çok da baktım. Göremedim. Alkol ve paraben içermez. Klozete atılabilir. Şimdi bir de gıdalar var. Bin Boğa bal, kooperatif balı, keven ve kekikli. 650 gram 24,90. Bana bir kakaolu fındık içi kaç grammış? 125 gram 12,90. Bana bir. Şöyle bir de Altın markasının mısır unu var. Bu da 400 gram 2,50 kuruş. Ülker'in çikolata kaplı, beyaz çikolata kaplı gofreti var. 1 TL 35 gram. Evet, wasabi ve soya soslu yer fıstığı 125 gram 5,95 bu da. Ülker'in çifte kavrulmuş petibör taze sütlü 450 gram 5,50 kuruş. Delites markasının 6 çarpı 150 gram dolgulu bisküvi, mersini ve hurma İçindeki dolgu 12,90. Sultan Bağları %100 nar ekşisi 250 milim 11,95. Ve Kemal Kükrer organik elma sirkesi. Bu da 375 milim 9,95. Evet, gıdalar arasında bunun fiyatını gördüm. Jenny ve Veli ıslak tuvalet kağıdı 60'lı 4,95. Bu arada bunu da belirteyim. Uludağ Frutti Extra mandalinalı. Ne kadar aymış bu da? 1 litre 4,75. Şöyle geçen haftadan kalan ürünler var. Ev terliği 19,90, 37-40 numara arası. Bir de şöyle kırmızı rengi var. Çocuklar için de şöyle bir tane kalmış. 30-35 numara arası 9,95. Bambu sunum tabağı kalmış. 3 katlı 79,90. Böyle bir modeli var. Çiçekli. Bir de şöyle kalpli var. 3 tane küçük kalp içinde. Ama bunun fiyatını göremedim. Bir de dizüstü akrilik TV battaniyesi 120'ye 170 santimetre. Şöyle akrilik 26,90. Rengi de böyle bir tane kalmış. Bir de şöyle bir çocuk battaniyesi Wellsoft 130'a 170, pardon 90'a 120. Ama bunun fiyatını göremedim. Şöyle pembişli. Aura markasının şöyle çukur tabağı var. Paşabahçe markası. 7,95. Evet, güzel gerçekten. Şöyle erkekler için bir triko kazak gri rengi bir tane kalmış. 22,90. Dokusu da yumuşacık, güzel. Yine geçen haftadan kalan, cumadan yani, yüz havlusu çizgili 50'ye 70 santimetre bir tane 6,95. Polar battaniye var. Şöyle 130'a 170 santimetre 18,90. Fakir markasının bir tane buharlı ütüsü kalmış. 499. Jeneratörlü buharlı ütü Fakir markasının. Ve Kiwi markasının cam kahve cezvesi 99,90.
Bu tarafta da böyle kırtasiye malzemeleri var. 24'lü boya kalemleri 12,50 kuruş. Kalem uçları var. Üçlü 2,50 kuruş. Yapıştırıcı bant üçlü 2,95. 12'li sulu boya Studi markası 3,50 kuruş. Bir de şöyle Miss Coco markasının saten gömlek pijama takımı 75 TL bayanlar için. Bir 5-6 tane kalmış. Şöyle gri rengi de var. Pembe desenli. Evet, BİM'de bu salı böyleydi. Videomu buraya kadar izlediyseniz lütfen beğenmeyi ve kanalıma abone olarak destek verirseniz çok sevinirim. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.